3 çeşit kahvaltılık çökelek topları yapıyorum. Birinci tarif için 200 gram çökeleğe 2 çay kaşığı susam, 1 çay kaşığı çörek otu, 1 çay kaşığı limon suyu, 1 çay kaşığı zeytinyağı ilave edip elimle iyice sıkıştırıp küçük toplar yapıyorum. İkinci tarif için bir dal fesleğen, bir diş ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. 3 çay kaşığı antep fıstığı, 1 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Onu da küçük toplar haline getiriyorum. Kağıt havlu sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Üçüncü tarif için 200 gram çökeleğe 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Onu da toplar haline getiriyorum. Bir gün boyunca güneşte kurutuyorum. Cam kavanoza alıp üzerini geçecek kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Afiyet olsun.